Gel bakayım. Gel, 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 korkma. Annem korkma, gel. Korkma, gel. Gel, gel annem, gel, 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 gel. Gel kurban olurum seni yaradana gel. Sığdıramadılar sizi. Gel, gel. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel bakayım, gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel, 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 gel. Ne kaçacağını bile bile gidiyor. Gel, gel, gel bakayım, gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel. Barınağa vereceklermiş. Gel, gel, gel bakayım, gel, gel. Kıvranıyor, gidemiyor. Nasıl güzel de bebekleri var. Kendi de çok güzel. Gel. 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 Nasıl da güzel. Nasıl da güzel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. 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 Gel bakayım. Gel, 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 gel. Gitme, gel, gel, gel. Gel bakayım, gel. Gel, gel. Teslim olacak çaresiz. Gel, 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 gel. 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 Gel, gel. Gel, gel. Ellemediğini biliyorum da. Gel, gel. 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 Ya. Gel, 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 gel.
Ha vay kurban olurum.
Muhtarı da çağıraydın, muhtarla muhtar da gelirdi.
Muhtar yakalayamaz ki. Korkutmayalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel. Ne örüyorsun? Aç mı karnın? Gel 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 gel. Ne o, koyunları mı kaybettin? Etrafta koyun da görünmüyor lan. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Bak bak bak. Gel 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 gel. Gel. Gel.
Gel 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 bakayım. Bismillah, bugün cumartesi. Gel gel gel, korkma. Gel gel gel. Gel. Merhaba, nasılsın? Karnın aç mı? Hı? Gel. Gel. Korkma. Gel. Ay garibim ay. Ay dolaşıyorlar ya. Gel. Aç mıydı karnın? Hı? Yavaş. Allah'ın gazabına çalınma. Sanki otoyolda kalıyor. İşte bir köy yolu. Şuradan geçiyor. Dertleri devralmayasıca.
Ben güneşin altında çok duramıyorum. Gideyim mi? Sen iyi rahatlamışsın, ıslanmışsın. Bir taraftan yatmış geliyorsun ama karnın aç işte. Aç aç da denizde şey olmaz ki. Yüzme olmaz ki, değil mi? Karnını doyur, ondan sonra git bir daha açayım. Tamam. Hadi ben müsaade isteyeyim. Ne kadar tatlı yiyor bari. Başıma güneş geçeceğini biliyorum. Gene tatlı yiyor, duramıyorum işte. Gel. Hadi afiyet olsun. Vallahi nerede bulduk bak. Aşağıya ben... Gel, gel bakayım gel. Gel. Buradan ne geziyor bu? O abla yine oradaydı. Gel. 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 Nasılsın? Gel. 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 Çocuklar şu köşede bakıyormuş. Kurban olurum seni yaradana. Gel gel sen de gel. Aşağıya tavuk bıraktım abla görmeden. Hani tavuğunu yiyor dediği vardı ya. O yavru bu işte. Burada köşede çocuklara bakıyormuş. Allah işte. O aşağıdan çıktım. Nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu aşağı mahallede yine o abla arabayla tarlada uğraşıyormuş. Ben o karşıya geçmedim de tam o köşeye mama bıraktım. İnşallah bulur dedim. Çıktım. 200 metre burada. İşte köyde dolaşıyor. Kimsenin umrunda olmuyor. Anladınız mı? Güçsüz. Allah işte buradan bak, buradan denk getirdi. Normalde o kadından çekinmeseydim karşıya geçerdim. Hani beni görüp de laf sokmasın diye, anladınız mı? Hani ne derler, ne bileyim neye dolaşmaktansa. Çalıyı dolan derler.
Gelmiyor gelmiyor, rahat ye. Bir yiyor, bir sağına soluna bakıyor. Vay kuzum vay. İşte çocuklara bakıyormuş bu köşeden. Açlık böyle zor. Yani ben oraya tavuk bıraktım. Bu bulur yer diye. Anladınız mı? Sonra çıktım buraya 200 metre yukarıya. Hiç o ablayı görmeden bu üst taraftan çıkayım dedim. Allah burada karşılaştırdı. Ne güzel, ne mutlu. Kendi kendine yerleniyorsun Allah'ım. Kimse yok ortada. <laughs> Psikoloji işte. Beni seviyor musun? Ha? Beni seviyor musun? Ablanın tavuklarını yediysen senin et nerede? Tavuklar yiyorsa <laughs> üzülüyor insan be. Beklerim, sıkıntı yok arkadaşlar. Şey çünkü yok, bu verir, rahat verir. Hepsi çok fazla yeter de ha, bu doya doya yesin diye bekleyeceğim. Yok, beni seviyor musun? Şuraya oturacağım ben. Ben ne yapacağım seni? Güneş çökertiyor kuzum beni.
Vay kurban olurum. Gözünden niye yaş akıyor? Abla seni kovalıyor mu?